Merhabalar, Nehirle Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir tarifle beraberiz. Çok kolay bir bebek oldu gerçekten. Ayakkabılar falan yok. Hani böyle direkt amigurumi ilk yeni başlayanlar da kolaylıkla örebileceği bir tarif oldu. Şöyle bebeğimin bütün ipleri peria. Bütün renkler peria ile ördüm. Peria ipiyle ördüm. Gözleri 8 milim kullandım. Kaş ve kirpik olarak da ne yaptım? İpleri katına ayıraraktan tek katlı kaş ve kirpik yaptım. Evet, şimdiden sizlere keyifli örmeler diliyorum. Evet, bebeğimizin ayak ve kollarıyla devam ediyoruz. Şimdi önce bacağını yapalım. Ben kolay bir bebek olsun istedim. Hani herkesin yapabileceği. O yüzden ayağını bu şekilde düz başladım. Sadece sihirli halkanın içine alt sık iğne koyduktan sonra çift batıyorum. 12 sık iğne elde edeceğim ve 12 sık iğneyi de 40 sıra düz çıkacağım. Ayağı, bacağı oluşmuş olacak. Evet, başlayalım. Sihirli halkamızı yapalım. Alt sık iğneyi koydum. Bir üst sıraya geçiyorum. İlmek belirleyiciyi alabilirsiniz. Ve her sıraya, her sık iğnenin içine çift batarak devam edelim. Evet, bu şekilde 12 sık iğne elde ettik ve ilmek belirleyici çıkartabiliriz. Artık dümdüz her sık iğnenin içine tek batarak bu şekilde bacağımızı öreceğiz. Yalnız şöyle 5 sıra çıkalım. Mesela 5 sıra çıkın, bir koyun içine elyafı. Azar azar örerekten ve elyaf koyaraktan devam ederseniz böyle düz bir görüntü elde edersiniz. Yoksa diğer türlü hepsini örüp koymak isterseniz şekli bozuk olabiliyor. Yavaş yavaş örerek ve elyafını da koya koya gidersek daha iyi olur. Devam ediyorum.
Yine ben size sayısını tam olarak biraz sonra sayacağım. Bacağın kaç sıra çıktığımı göstereceğim. Böyle devam ediyoruz. Tek bataraktan her sık iğnenin içine örgümüz. Ben yine sallanan bir bacak yapmak istiyorum. Çok dediğim gibi gövdesi çok uzun olmayacak. Çok büyük olmayacak. Bu şekilde sallanan bir bacak yapacağım. Sayalım. Şöyle sihirli halka 6 sık iğne koyduk. 2 batı, ikişer ikişer battık, 12 sık iğne elde ettik. Sonrasında sayıyorum. 1, 2, 3, 6, 37, 38, 39. Şu an 12 sık iğne elde ettikten sonra 39 sıra düz çıkıyoruz. Sonrasında sık iğne ile birleştirip bacağımızı tamamlayacağız. Evet, 39 sıra düz örelim. Sonrasında bacağı bitirmek için buluşalım. Evet, ben 39 sıra bacağı çıktım ve bitirdim. Şimdi size bitimini göstereceğim. Karşılıklı sık iğnelerden geçirerek alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Karşılıklı geçirerek bu şekilde 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne yaparak bitirdim. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip diğer bacakla birleştireceğim ve gövdeyi oluşturacağım. Bakın buradaki sık iğnelerin bana bakan loblarından girerek devam edeceğim. Sık iğneler yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Köşelerde ikişer batacağım. Buraya 5. sık iğnenin içine bir tane daha batıyorum. Görüntünün güzel olması için. Diğer tarafa geçtiğimde ise yine aynı şekilde buradaki loblara batacağım. Bakın. Şöyle biraz sıkı örmüşüm. Evet. Buraya da iki tane batacağım şimdi. 1, 2. Diğer taraflara yine aynı şekilde teker teker girmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Zincire geldiğimizde ise aynı mantık, zincirin bana bakan loblarında sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buradan da 4 tane sık iğne elde etmiş olduk. Aynı şekilde bu bacakta da bana bakan loblardan sık iğneler batıyorum. 3 oldu. 4 oldu. 5.'ye 2 tane batacağım. 1, 2. Bu tarafa geçiyorum. Yine buraya 2 tane batacağım. Dediğim gibi köşede, tam köşesinde 2, 2 batıyorum. 1, 2, 1. Sonrasında tek batmaya devam ediyorum. Biraz sonra sık iğne sayısını da söyleyeceğim. Şimdi yine zincirin bu tarafına geldik. Buraya da 4 tane sık iğne batmış olacağız. 1, 2, 2, 3 ve 4. Bakın böyle bütün her yere sık iğnemizi batmış olduk. Şimdi sayalım kaç tane olduğunu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Evet, 32 tane sık iğnemiz oldu.
Şimdi bu 32 sık iğneyi düz, aynı bacakta yaptığımız gibi dümdüz, hiç artma, azaltma, eksiltme yapmadan öreceğiz. Kaç sıra öreceğim? 24 sıra öreceğim. Yalnız size biten ipimin nasıl diğer ipe geçeceğimi göstereyim. Siz de görmüş olun. Biraz daha ilerleyeceğim. Bakın burayı ilmek belirleyici koyabiliriz. Buradan sonrasını. Hani kolay olur derseniz. Benim için ilmek belirleyici koymuyorum ben ama sizin için koyayım. Şöyle. Buradan itibaren 24 sıra dümdüz çıkacağım. Biraz ilerleyip ipi değiştirip teker teker batıyorum artık. Bu şekilde. Bakın ip değişimi de şu şekilde. Girdik ya buradan. Buradan ilmek geçirmiyorum. Yeni ipimi alıyorum. Bu ipi ilmeklerimden geçirip örmeye devam ediyorum. Kalan iple de bu ipimi bağlayıp sabitleyeceğim. Devam ediyorum şimdi. Her sık iğnenin içine tek tek batarak 24 sıra dümdüz gövdesini oluşturuyoruz. İlmek belirleyicisini göstereceğim. Şöyle bunu da bu şekilde ilerleterek dümdüz çıkalım. 24 sıradan sonra buluşalım. Bakalım eğer ki gövde yeterli olacaksa azaltmalara gideriz. Yok yeterli olmazsa devam ederiz biraz daha. Yapalım, sonrasında buluşalım.
Ben düz bir şekilde çıktım. Yalnız şöyle 24 sıra demiştim. Baktım bu kadar uzun olacak 24 sıra. O yüzden 20 sıra ördüm. Siz de o şekilde 20 sıra örebilirsiniz. Şimdi azaltmalara geçeceğim. 32 sık iğnemiz vardı, saymıştık. 32 sık iğne olduğu için önce bir yanlardan birer birer azaltarak 2 sık iğne azaltmış olacağım. Şimdi ben yan tarafına geldim. Burası ilmek belirleyicimin olduğu yer. Biraz ördükten sonra yan tarafa geldim. Azaltma yapıyorum bu yanda. Şimdi düz bir şekilde örüyorum. Evet, şimdi bu yana geldik. Şimdi burada da bir azaltma yapıyorum. Sonra tekrar düz örüyorum ilmek belirleyiciye kadar. Evet, şimdi iki azaltma yaptıktan sonra 30 sık iğnemiz kalmış oldu. Ben elyaf koydum. Siz de koyun isterseniz, çünkü daraldıkça koyması zorlaşabilir. Bu şekilde daha düzgün oluyor. Azaltmalara devam ediyorum. 2 azaltma yaptıktan sonra yanlardan bir buradan bir de buradan azaltma yaptık. 2 azaltma yapmış olduk. Şimdi ilmek belirleyiciden sonra 3 tek örüyorum. 2, 3 tek ördüm. Bir tane azaltıyorum. Bu sırada 3 tek 1 azalt şeklinde yapacağız. 1, 2, 3 tek ördüm. Bir tane azaltıyorum. 1, 2, 3 tek ördüm. Bir tane azalttım.
1, 2, 3 tek örüyorum. Bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. 3 tek bir azalt yaptıktan sonra devam ediyorum. 2 tek bir azalt yapıyorum. 2 tek bir azaltıyorum. 1, 2 tek battım. Bir tane azaltıyorum. Bu sırada bu şekilde 2 tek bir azalt. 2 tek bir azalttan sonra son azaltmamıza geliyoruz. Boyunda, kafada daha doğrusu 15 sık iğne bırakmıştık. Şimdi burada da azalttıktan sonra 18 sık iğne kalmış oldu. 3 tane azaltma yapıp 15 sık iğne elde edeceğiz. İstediğiniz dengeli bir yerden, mesela bir buradan, bir buradan, bir de buradan azaltma yaparak 3 azaltma yaparak 15 sık iğnemiz kalacak şekilde ayarlayalım. 2, 3, 3 tek, 4 tek ve burada yapabiliriz isterseniz. 1, sonra tekrar örüyorum. 1, 2, 3. Burada da yine azaltma yapabiliriz. İkinci azaltmamız. Tekrar devam ediyorum örmeye. 1, 2, 3, 4 tek batmış olalım. Şimdi burada da azaltma yapıp azaltmalarımızı bitirebiliriz. Evet, şimdi boyun kısmına geldik. 15 sık iğneyi 3 sıra düz çıkıp boynu bitirelim. Bu şekilde biraz çıksak yeterli. Şöyle 3 sıra. Elyaf doldurmayı unutmayalım. Ben de biraz sonra koyacağım. Şimdi bitti elyafım burada. Elyaf aldığımda koyacağım inşallah. Evet, düzgün bir şekilde yavaş yavaş doldurmaya dikkat edin. Şimdi 3 sıra dümdüz boyun kısmını örüyorum ve ipi kesip bitireceğim. Sonra kol tarifini göstereceğim. Kol tarifi de çok basit. Onu da aynı şekilde bacak gibi dümdüz öreceğiz. Bunu 12 sık iğne ile ördük. Onu da büyük ihtimalle 10 sık iğne ile öreriz.
Ve dümdüz 3 sıra örelim. Sonra tekrar buluşalım. Şimdi kol tarifine geçeyim. Hemen yapılışını göstereceğim size. Normalde 6 sık iğne koyduğum sihirli halkanın içine bu sefer 5 sık iğne koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı mantıkla bir üst sıraya çıkacağım. İkişer batacağım. Normalde 12 sık iğne elde ediyordum. Şimdi 10 sık iğne elde etmiş olacağım. Ve o şekilde dümdüz çıkacağız 10 sık iğneyi. İkişer ikişer batıyorum her sık iğnenin içine. Bu şekilde ikişer ikişer battım. Şimdi tek tek batarak 30 sıra kol örelim. Ya ben örüyorum zaten. Sonra eğer uzun gelirse söylüyorum. Yok, tam iyi olursa 30 sık iğneyi yapmış oluruz. Şimdi dümdüz 10 sık iğnemizi dümdüz bir şekilde 30 sıra çıkalım. Kollar da bu şekilde olmuş olacak. Elyaf koymaya gerek yok kollar için. Çünkü zaten çok ince olacağı için elyaf koymaya gerek yok. Evet, ben geldim. Şöyle sihirli halkanın içine 5 sık iğne battıktan sonra üst sırada 2'şer tane batarak 10 sık iğne elde etmiştik. Demiştim ki 30 sıra dümdüz çıkalım. Yalnız 30 sıra çok uzun olacak kol için. 25 sıra yeterli. 25 sıra örelim. Ben ördüm. Bitirmesini göstereyim. Aynı bacaktaki gibi hiçbir farkı yok. Şöyle bitireceğim şimdi.
Karşılıklı alarak sık iğne yaparak bitiriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde uzun ip kesip bitirebiliriz dikmek için. Bakın şöyle yetecek, yani bayağı da güzel, ideal bir kol oldu. Diğer kolda yaparsınız. Dikim videosunda dikeriz hep birlikte. Şu anda bacak, gövde, kol tarifi bitti. Şimdi sıra diğer bölümlerinde.